Selam arkadaşlar. Üç Kız Kardeş dizisinden sizlerleyiz. Üç Kız Kardeş dizisinde neler oluyor? Rüçhan Hanım Türkan'ı gerçeklerle yüzleşmeye götürüyor. Rüçhan Hanım Türkan'a çok sinirli. Türkan ailesine yardım etmek istiyordu ama işler karıştı. Türkan annesi çok üzüldü. Evet arkadaşlar, bu tür videolarımı izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Üç Kız Kardeşinden yepyeni ilerleyen bölümlerle sizlerle bir arada olacağız. Teşekkürler.